Olayın üstünden aylar geçti. Bu zaman içinde Murat Bey siyah lale yetiştirme konusunda çok önemli gelişmeler elde etmişti. Şimdi elinde 3 tane lale soğanı vardı ve bu soğanlardan siyah lale çıkacağına inanıyordu. Aynı yılın halkın eyyamı, bahur sıcakları dedikleri günlerden sıcak bir yaz günüydü. Yedikule semtindeki zindana giden yol, öfkeli insanlarla doluydu. Hapishanede Hekimbaşı Hüseyin ve Selim kardeşler vardı. Herkes bağırarak, hakaretler ederek, Hüseyin ve Selim kardeşlere ölüm tehditleri yağdırarak hapishaneye doğru yürüyordu. Hapishanenin önünde bir bölük Yeniçeri güvenlik önlemi almıştı. Komutan, öne çıkarak kalabalığa seslendi. Yasaları çiğneyemezsiniz. Hüseyin ve Selim kardeşler suçluysa, cezalarını ancak devlet verir ve şeriatın kestiği parmak acımaz. Hemen dağılmanızı emrediyorum. Kalabalık, dağılmasa da olduğu yerde kaldı ama tehdit dolu bağırışlar şiddetini artırmıştı. O sırada Hekimbaşı Hüseyin bir koğuştaki ranzasında hasta yatıyordu. Kardeşi Selim üzüntü ve endişeyle başucunda bekliyordu. İsyancılar hapishaneye yaklaşırken başgardiyanın kızı Gül, koğuşun kapısını açmış ve kardeşlerin kaçmasını istemişti. Aksi halde ikisinin de linç edileceğini biliyordu. Hüseyin abicim, canım abim, dedi Selim, üzgün ve çaresiz bir sesle. Sultana yazdığımız mektup nedeniyle halk çok kızgın. Duyuyor musun? Öfkeli sesler buraya kadar geliyor. Kendini biraz toparlamaya çalış lütfen. Gardiyanın kızı, Allah kendisinden razı olsun, bize yardım ediyor. Bizi götürecek arabayı hapishanenin arkasında hazır bekletiyor. Bu fırsatı değerlendirelim. Gecikmeden harekete geçmeliyiz. Aksi halde bizi linç edebilirler. Hekimbaşı Hüseyin Bey doğrulurken güçlükle konuştu. Arkadaşımın oğlu Murat Bey'e bir zarf vermiştim. İçindeki mektuplar yakılıp yok edilmezse başı belaya girebilir. Ona tez zamanda haber gönderip zarfı yakmasını istemeliyiz. Cebinden çıkardığı bir kağıda kısa bir mektup yazdı. Sevgili Murat Bey, sana verdiğim zarfı açmamanı, içindeki kağıtları okumamanı istemiştim. Bu satırları okur okumaz o zarfı hemen yak lütfen. Kendi iyiliğin için kesinlikle okuma sakın. Onları yakmakla onurunu kurtarmış olacaksın. 26 Muharrem 1813 Baba dostun Hekimbaşı Hüseyin. Selim Bey, bu mektubu Gül Hanım aracılığıyla dışarıda bekleyen uşağına gönderdi. Genç kız, mektubu verir vermez koğuşa dönerken, uşak mektubu yerine ulaştırmak için harekete geçmişti bile.
Bu arada gelen bir emirle Yeniçeriler alandan ayrılmış, hapishane başıboş kalabalığa kalmıştı. Halk, daha büyük bir öfkeyle bağırıp çağırarak binaya doğru yürüdü. Tüyler ürperten sesler arasında genç Selim, ağabeyinin koluna girerek onu koğuştan çıkardı. Gül Hanım önde, onlar arkada, küçük bir avluyu geçtikten sonra sokağa çıktılar. Hekimbaşı Hüseyin Bey elini kızın omzuna koydu. Bizim için çok özverili ama kendin için çok tehlikeli bir davranışta bulundun Gül. Çok teşekkür ederim yavrum. Zavallı Gül çok gergindi ve yüzü korkudan bembeyaz kesilmişti. Kalabalık kapıyı zorluyor efendim. Lütfen daha fazla zaman yitirmeyin diyebildi. Selim ve Hüseyin kardeşler arabaya biner binmez arabacı atları mahmuzladı. Hapishanenin arka kapısına ulaştıklarında kapının kapalı olduğunu gördüler. Kapı açık olsaydı arabayı nöbetçinin üstüne sürüp geçeceklerdi. Başka bir çıkış yolu bulabilmek için çaresiz geri döndüler. Mahkumların kaçtığını anlayan halk, daha büyük bir öfkeyle hapishane koridorlarından geçip arka sokağa koşmuştu. Hekimbaşı Hüseyin Bey ile kardeşi, gözü dönmüş kalabalıkla yüz yüze gelince sonlarının geldiğini anladılar. Arabacı, atları kalabalığın üstüne sürdüyse de iş işten geçmişti artık. O sırada Murat Bey tohum odasındaydı ve tüm dikkatini yine lale soğanlarına vermişti. Avucundaki üç minik soğanı incelerken büyük bir mutlulukla şöyle mırıldanıyordu.